Dostlarım merhaba. Ee, size Dominar iki yüz elli zincir bakımı nasıl yapılır? Zincir ayarı ve zincir bakımı nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. E, tabii öncesinde gerekli olan bazı malzemelerimiz var. E, onlar şu şekilde. E, zincir temizleyici, zincir yağı, e, bıçak opsiyonel. E, şu tarafta da anahtarlarımız var. yirmi iki, on yedi, on üç, on dört ve sekiz milimetrelik bir, e, pipoydu sanırım bunun adı. Böyle bir şeye ihtiyacınız var. Bunları nasıl kullanacaksınız? E, motorumuzu öncelikle varsa sehpaya kaldırıyoruz. Yoksa benim yaptığım yöntem bir araba kirkosuyla kaldırmak oldu. Onunla kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra, e, sağ taraf egzoz tarafı yirmi iki numara, sol taraf ise on yedi numara olacak şekilde anahtarlarımızı açıyoruz. Gevşettikten sonra, e, zincir ayarımızı şu noktalardan yapıyoruz. Şöyle göstereyim. E, burası on üç, burası on dört olacak şekilde anahtarlarla açıyoruz. Buraları, e, gerekli sıkma işlemini buralardan yapıyoruz. E, buralarda dikkat etmeniz gereken şey, burası biraz hassas bir nokta. Diş atlatabilirsiniz. O yüzden çok aşırı sıkmamaya dikkat edin. E, onun dışında zincirimizi açtık. Gerekli ayarlamaları yaparken sıktık. Ne kadar sıkacağız? E, onun da bir tabi, e, yöntemi var. Şu şekilde oynattığınızda çok yukarıya değmeyecek, e, ve çok gevşek de olmayacak. Çok sıkı olduğunda dişliye, e, ön dişliye ve hatta belki de şanzımana kadar zarar verebilecek bir şey. O yüzden tabii bu işi bilenine yaptırmak lazım ama biz, ben sizin bildiğinizi varsayarak bunu söylüyorum. Gerekli ayarlamayı yaptıktan sonra somunlarımızı sıktık. Zincirle işimiz bitti ve ön tarafa geliyoruz. Bunu herkes yapmaz ama benim tavsiyemdir. Burayı da unutmayın. Burada şöyle bir kapağınız var normalde. Bu kapağımızı, e, sekiz numara pipo ile açtıktan sonra içeride, e, ben bıçakla yaptım bu işi ama, e, şuralarda aşırı yağ birikiyor dostlarım. Ve ben bunları şimdi, e, videodan önce aldım. E, şurada görebileceğiniz üzere bayağı bir yağ katmanı var. Bunları alıyoruz. Burayı da temizledikten sonra kapağımızı kapatıyoruz. Ondan sonra zinciri temizleme aşamasına geçiyoruz. Zincirimizi ben bu ürünle genellikle temizleme yapıyorum. Mazotla temizleyen var ama benim yöntemim, e, direkt ürünüyle temizlik yapmak oluyor. Bu ürünü zincirimize tamamen sıkıyoruz her tarafını. Sonrasında bir iki dakika bekliyoruz ve yağlar zaten akmaya başlıyor, eski kalıntı yağlar. E, aktıktan sonra bir iki dakika sonra bir bez yardımıyla zincirimizi siliyoruz. Tabii bu işlemi yaparken motorumuz çalışmasın, çünkü buraya elini kaptırıp parmağını kaybedenler var. Buna dikkat edin. E, motor stop etmiş durumdayken, çalışmıyorken bu işlemi yapmalısınız.
E, bezimizle sildikten sonra <clears throat> daha sonra zincir yağlama işlemine geçiyoruz. Zincir yağlama için ben bu yağı kullanıyorum. Kaliteli bir yağ. Motorunuza değer veriyorsanız tabii kaliteli ürünler kullanmalısınız. En sonunda zincirimizi e, şu noktadan zincirimizi yağlamaya başlıyoruz. Şöyle iç kısımlarına doğru. Dışı çok önemli değil ama dışını yağlasanız da belki iyi olabilir. Çünkü e, paslanmalar olabiliyor. Yağ en azından paslanmayı da önleyebiliyor. E, buraları da yağladıktan sonra zincir yağlama işleminiz, bakım işleminiz e, bitmiş oluyor dostlarım. Bunlara dikkat edin.